Videodan başlamadan önce deste aramalarına başlıyoruz. Lütfen desteleri yazıyoruz. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Şöyle bunu yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok ama çok değiştim. Diğer videoya baktığınız zaman çok iyi oldum. Şöyle kartlarımızı göstereyim. Sonunda bir efsanevimiz oldu. O da lav tazısı. Şimdi benim bir arkadaşım var, Yenilmez Emin diye. İki tane efsanesi var onun. Benim de bir tane var maalesef. Ama olsun. Şimdi hemen bir savaşa girelim. Şu desteği rastgele yaptım. Bakalım güçlü mü değil mi? Lav tazısı. Oha. Lan şey olmasın bunda lav tazısı. Olsun, biz direkt baştan lav tazısıyla. Evet, gidiyor lav tazısı. Wow. Oha oha man. Lan. Abi 3 silahşör var bunda ya. Yapma be. Direkt battık. Buz büyücüsü öldürün. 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 Onu öldürün. Aa. Abi seri seri buz büyücüsü atıyor. Buz büyücüyü ben seni. Dur lan. Yapma be. Bir de klon bastı. Ya böyle bir şey yok. Şu an yenildik. Evet. Yüzde trilyon yenildik yani. Baksana. Seri seri toplayıcılar. Böyle olmaz ki be. Aa. Saldırıya geçemiyorum. Abi! Bu ne deste lan? Ama böyle çıkalım abi. Aa. Yenildik muhtemelen. Bu deste ne lan? Şu desteğe bir bakın lan. Yenildik abi. Emin ne yaptın oğlum? Evet, şu an böyle şöyle yapalım.
Çok üzüntülü bir mağlubiyet aldık. Rangarı. Ben seni. Böyle olmaz ki ya. Videoya girdim direkt kaybetmek. De. Yine bu desteğiyle yapalım mı? Arkadaşlar şu an ben deste kuramıyorum. Lütfen siz yorumlara bir deste yazın. Çünkü ben şu an aklım almıyor. Kartlardan bir deste yapayım. Siz söyleyin ki ben bir deste yapayım. Şimdi bununla yine bir savaşa başlayalım. Faiz G S B. Şöyle hızlı başlayalım. Lan. Vur lan ha. Evet, güzel başladık. Bıraktı mı lan? Aha. Bıraktı dedim. O kale bizde. Abi çok hızlı başladık ve o kaleyi hemen aldık. Güzel. Ana! Golem. Şunu, şu ve şu. Evet. La ilahe. He. Oo, elit. Lan. Yürü lan. Mesajını ben seni. Allah kahretsin. Yürüme. Yapma be. İskeletörü satma. Çarpma çarpma çarpma. Güzel. Abi golem var be şimdi. Şimdi bir çek orada golemi ve o güzel. Hatta atmadı golemi. Aferin koçum. Ama şimdi başımız dertte olacak. Mecburiyen 3 taça gitmek zorunda olacağız. İnşallah da 3 taç yapacağız. Aha geliyor. Aa. Şimdi naneyi yedik. Şuradan kılıçbaşı. Elit barbar. Bu. Evet, bozlama. Lan. Yürü lan. Ha şurada bir şunu atalım.
Lan. Oha oha. Aha. Kaybettim deme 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 deme. Ayda. Yapma be. Yapma be. Yapma be. Ananı estağfurullah. Böyle bir şey olamaz ya. Bana bir deste lazım arkadaşlar. Ne olur bir deste yazın ya. Sevdiğiniz bir deste yazın. Olmuyor böyle. Düşeceğim bundan. Olmaz böyle be. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz yine de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.